Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Direkt peşin peşin söyleyeyim.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir bokum şöyle bir yola. Arkadaşlar görüyorum birkaç abone geliyor. Çok cüzi de olsa gayet kafi. Yoruma istediğinizi yazın. Ana bacı gitmeyin, ana bacı gitmeyeyim amına koyayım adamı. Zaten Suriyeli gribi kaptık herhalde anası. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu an bunu ee, e, okula sınıf e, okula ne amına koyayım ya. Sınıfta falan izliyor.
Arkadaşlar hepinizi sıradan tek tek dizeyim.
Bugün Körüklü ile elli dokuza gidiyoruz arkadaşlar. Çok azgın başladım videoya, farkındayım. Öleceğim bayılacağım çünkü gripten. Sesimiz de zaten sik gibi çıkıyor. Tam şey yedi yaşındaki Minecraft YouTuber'ına döndük iyice amına koyayım. Y K S'ye kaldı yüz doksan yedi gün. Biz burada daha otobüs sürüyoruz. Bak bak bak. Tümsek do- Abi gözümüze gelen güneşe bakar mısınız arkadaşlar? Bu hangi arkadaşlar mı dedim ben? Arkadaşlar. Bak oyunda oyunda amına koyayım. Şunu bak şöyle indirdin. Anasının amı ya. Ne olmuş oraya? Ne kadar pisletmişiz ya. Ne pis adamız amına koyayım. Neyse. <coughs> Arkadaşlar bir önceki videonun yorumlarına bir e, sevgili arkadaşımız Körüklü'yle gider misin yazmış. Körüklü'yle olan videonu sevdim yazmış. Biz de bir kişinin hatırına bakın Körüklü'yle gidiyoruz. Öyle işte. Umarım şey yoktur. Ses kayması falan yoktur. Ya ses kayması varsa da artık idare edin amına koyayım ya, ne diyeyim. Açık söyleyeyim ya, çok da yardım. <laughs> Olmasın tabii ki, olmasın. Bu arada arkadaşlar Outlast oynasam mı acaba? Yayıncılık, YouTuber'lık başlangıç paketi zaten amına koyayım. Şurada bir duracağız, selektör atalım. Outlast oynamadan oyna böyle maceralara başlamaya başlamaya çalışanı sikiyorlar diye bir duyum da aldım ben.
Arkadaşlar, arka ilerlemek için bak arkaya için kart basıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir iki tane e, O M S iki kanalı gördüm bir <clears throat> Türk başlığı atıyor. Eline emeğine sağlık güzel kardeşim de iki üç bir böyle bir ağzından bir sözcük çıksın amına koyayım. Böyle bir etkileşimli video olsun amına koyayım böyle. Bak mesela ben bu videoyu yarıda keseceğim gibi duruyor. Her an acil bir işim patlayabilir. Ya video iki dakikada olabilir. Şu an üçüncü dakikasındayız. Şöyle bir bokum.
üç sıfır iki, üç sıfır dört. Tamam ya tamam. Ses kayması varsa başını sikeyim. Bu arada arkadaşlar attığım shorts videolarını da
Bakmayı unutmayın amına koyayım.
videolardan böyle kesitleri alıyorum atıyorum. Bizim e, Mert diye bir arkadaşımız var sağ olsun, ondan aldığımız bir fikirle böyle bir yarra oturduk ki bayağı izlenmiş. İzleniyor. Bak şu an trafikte giderken telefonu açıyorum. Vurdum vuracağım. Bak bak bak. Anasının amı be. Anında kaldırıma çıktı orospu çocuğu. <coughs> Biraz daha konuşursam. <laughs> Bir bakıyorum. Arkadaşlar
Videoya iki kişi like atmış.
gerçekten o like'a basan elinizi böyle <coughs> yapayım. Yürüyün lan siz de artık amına koyayım ya. Selamun aleyküm. Ee, arkadaşlar bu arada videolarda nasıl konuşmamı istersiniz? Ee, daha çok böyle düzgün mü konuşayım lütfen? Bakın şu an e, görevden ayrılıyoruz. Ee, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Ee, demirimizi yedi bine sabitledik. Karşıdan gelen arabanın e, açısına göre hemen bir tepki verdim. Arkadaşlar nasıl dönüyorum? İzle izle izle. İzle. Aman tanrım. Aman aman aman. Arkadaşlar buraları görmemiş olun lütfen. Böyle, böyle mi konuşayım? Yapay yapay. Öğretmen gibi mi konuşayım? <coughs> Geğirmedim bu arada. Boğazım gayet iğrenç. Bir de söyleyeyim. La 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 la. <laughs> Hareketlere bak. Çok sevdim lan. Vay bacını sikeyim öldüreyim derler normalde, ben demiyorum. Buyurun hanımefendi.
Arkadaşlar kanala abone olmadan izliyorsanız gerçekten çok ayıp ediyorsunuz amına koyayım. Bak ikide bir söylüyorum.
Arkadaşlar like, like atanı sikmiyorlar yani. Onu bir bildireyim ben önceden size peşin peşin. La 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 la. Ne yapsaksa o ya. Arkadaşlar bu arada bir videoya bir etkileşim gördüm hayatım boyunca. Videonun şu saniyesine otuz bir yazın. otuz bire otuz bir yazmayanı da ben sikeyim. Ki aleykümselam güzel kardeşim. Etkileşim olsun amına koyayım. Büyümemiz lazım bir an önce. <laughs> Büyümemiz lazım. Şu fren sesine hastayım bak bak bak. Bu arada biz arada <coughs> okulda sınıfta falan açıyoruz. Taşak geçe geçe izliyoruz. Gerçekten ben kendi videolarımı görmekten sıkıldım amına koyayım. Siz de sıkıldı. Ya sıkılır tabii insan amına koyayım. Sürekli açıp bunlar izlenir mi? Bu arada arkadaşlar videoyu siktim sikeceğim, haberiniz olsun yani. Her an kapatabilirim amına koyayım. Video kapan kapanmadan söyleyeyim. Amına koyayım, söyleyecek bir şey kalmadı. Siktir et.
Ee, bir saniye şimdi. Anasının amcı. Bir saniye pardon. <laughs> Telefona bakarak fren yapıyorum. Baladım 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 bala. Arkadaşlar e, izleyicimizden N S yirmi altı S R D R diye bir e, arkadaşımız var. Yeni abone olmuş. Sağ olsun, teşekkürler. Şöyle bir boku yürüm. Başka var mı abone olan falan? Ya lan. <laughs> Var var, yarrağım yok. Arkadaşlar yeni
Yeni abonemiz hayırlı olsun. Abonemizin
adı Ömer Aslan Buve. Buve'yi tam çözemem. Buve ne? Neyse, güzel bir isim arkadaşlar. Sağ olsun, abone olmuş. Shorts'tan gelmiş burada. <laughs> Pardon. Şu durağımıza da şöyle güzelce duralım. Oynamamı oynadığınız, oynamam, oynamamı istedi, ist, istediğimi oynadığınız, oynadığımızı istediğimiz, is, <laughs> oynamamı istediğiniz amına koyayım. Oyun falan varsa aşağı yazın. Aa, ben herhalde kalp krizi geçireceğim ha. Arkadaşlar inşallah kalp krizi geçirmem. Bu da bıraktım benim son ses kalp. Allah korusun inşallah öyle bir şey olmaz. Olmaz olmaz. İnşallah. Arkadaşlar ee, asfalta yapıştık gidiyoruz. Arkadaşlar video kesilme... Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya kırılmaca darılmaca yok.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bak şu tabelaya gelmeden arkadaşlar cümleten görüşürüz, bay bay.